Mesela Berat Gecesi size tavsiye ediyorum. Bir, yüz defa Estağfirullahel azim deyin. Yüz defa. Yüz defa La ilahe illallah deyin. Yüzüncüye Muhammedur Resulullah'ı da ekleyin. Mesela yüz defa salavat-ı şerife. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bunu ve ala alihi ve sahbihi ve sellim de diyebilirsiniz. Bir salavat çektiğiniz zaman kema salleyte barikleri de okuyabilirsiniz. Kardeşlerim, bu peygamberimize bizi yaklaştırır. Resulullah'la bizi yakın kılar. Salavat Hazreti Muhammed'le muhabbetimizi arttırır. Sevgimizi arttırır. Bana getirilen salavatları melekler diyor Allah müsaade eder, benim ruhuma bildirir diyor. Peygamber Efendimiz'i de daha çok ne kadar salavatla anarsak, hele Berat gecesinde bu peygamberimizi mutlu eder. Bizi ona yaklaştırır. Bunu bir de size tavsiyem, bu dediğim zikirleri ailece toplanın, hep beraber yapın. Kadın, erkek, çoluk, çocuk. Beraber. Tövbe estağfirullah lazım. Çocuk görsün, bizim ailemizde kandil gecesi böyle bir şey oluyordu desin. Bilen varsa bir iki sayfa Kur'an okusun. Onların içinde Kur'an okuma bilen varsa çocuklarda bir iki sayfa kandil gecesi. Çocuklar başka türlü düzeltemeyiz. Döverek, bağırarak, sen ne biçim Müslümansın falan böyle boş laflarla çocuk düzeltilmez, yetiştirilmez. Çocuğa güzel örnek olmaktır esas. Kandiller de bunun için iyi bir fırsattır.